الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz insanı bir kadın ve bir erkek olarak aynı özden yaratmış, her birini de farklı ruhsal ve fiziksel özelliklerle donatmıştır. Fıtrat olarak adlandırılan bu özellikler kadın ve erkek için ne bir üstünlük ne de bir eksiklik sebebidir. Zira kadın veya erkek olarak yaratılmak insanın tercihine bırakılmamıştır. Cenab-ı Hakk'ın takdiridir, hikmetinin gereğidir. Kadın, kadın olarak, erkek de erkek olarak önemlidir, değerlidir, özeldir. Her iki cins de birbirinin rakibi veya alternatifi değil, tamamlayıcısı ve destekleyicisidir. Adeta bir elmanın iki yarısıdır. Aziz müminler, bugün insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük tehditlerden biri de kadın ve erkeğin tabii fıtratını ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalardır.
Bu çalışmalardan biri olan cinsiyetsizleştirme, insanın ruhsal ve bedensel özelliklerini ifsad etme, kadını erkeğe, erkeği kadına dönüştürme girişimidir. İlahi iradeyi yok sayarak insanı kimliksiz bir varlık haline indirgeme çabasıdır. Alkolü, uyuşturucu maddeleri ve gayrimeşru ilişkileri özendirme, çocukları istismar ederek nesilleri felakete sürükleme, insanlığın geleceğini karartma hareketidir. Kıymetli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de şeytanın insanı doğru yoldan saptırmak için uğraş verdiği işlerden bahsedilirken وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ، onlara Allah'ın yarattığı fıtratı değiştirmelerini emredeceğim dediğine işaret edilerek konuya dikkat çekilmiştir. Evet, cinsiyetsizleştirme adıyla yürütülen faaliyetlerden tamamı hayasızlıktır, sapkınlıktır. Allah'ın koyduğu sınırları aşmak, ona isyan etmektir. Peygamber Efendimizin buyurduğu üzere Allah kadınlara benzemeye çalışan erkeklere ve erkeklere benzemeye çalışan kadınlara lanet etmiştir. Dolayısıyla Allah'ın haram kıldığı ve yaratılışımıza müdahale eden hiçbir batıl ideoloji özgürlük adı altında meşrulaştırılamaz. Aklı ve vicdanı saf dışı bırakan, birçok hastalığın ortaya çıkmasına sebep olan sapkın akımlar, insan hakları bahanesiyle doğal karşılanamaz. İnsanlığın geleceğini tehdit eden bu tür sapkınlıklara sinemalar, televizyon dizileri, çizgi filmler, sosyal medya paylaşımları, dijital oyunlar, reklamlar, müzik, sanat ve kültürel etkinliklerle destek vermekte büyük bir günah, ağır bir vebaldir. Değerli müminler, cinsiyetsizleştirme sadece fertlerin kimliğini hedef almakla kalmayıp, toplumların da geleceğini karartan büyük bir tehdittir. Bu tehdide karşı elimizdeki en büyük güç ise ailedir. Aile, dinimizin meşru, kanunlarımızın uygun gördüğü ruhsal ve fiziksel olgunluğa sahip bir kadın ve bir erkeğin şahitler huzurunda nikahla kurduğu rahmet ve merhamet yuvasıdır. Aile, sağlıklı nesiller yetiştirebilmek için sahip olabileceğimiz en değerli hazinedir. Çocuklarımız için ilim, irfan ve hikmet mektebidir. Nesillerimizi yanlış yönelişlerden ve kötülüklerden koruyan muhkem bir kale, sağlam bir sığınaktır.
Aziz Müslümanlar, ailenin kurulması, korunması ve çocuklarla zenginleştirilip güçlendirilmesi İslam'ın emridir. Aileyi tehdit eden zararlı akımlar karşısında gerekli önlemleri almak hepimizin ortak görevidir. O halde aile kurumunu ortadan kaldırmak ve toplumu ifsad etmek isteyenlere karşı dikkatli olalım. Ailemizi şefkat ve muhabbet ocağı kılalım. Çocuklarımıza zaman ayırarak onlardan ilgi ve sevgimizi eksik etmeyelim. Onları milli ve manevi değerlerimize bağlı, fıtri kimliklerine uygun bir şekilde yetiştirmeye devam edelim. Çocuklarımızın cinsiyetlerine ve yaşlarına uygun kıyafet ve oyuncaklar seçelim. Onlara İslam'ın emrettiği mahremiyet bilincini hassasiyetle öğretelim. Onları sanal ortamlarda zehirli ağların insafına bırakmayalım. Yanlış arkadaş kurbanı olmamaları için onlara rehberlik edelim. Evlenecek yaş ve olgunluğa eriştiklerinde ise aile yuvaları kurmalarına destek olalım. Gençlerimizi evlilikten korkutan söz, davranış ve uygulamalardan kaçınalım. Nişan, nikah ve düğün merasimlerini zorlaştırmayalım. Unutmayalım ki nikahsız birlikteliklerin tamamı zinadır. Haramdır, Allah'ın gazabına sebep olan büyük bir günahtır. Hutbemi Nur suresinin 21. ayetinin mealiyle bitiriyorum. Ey iman edenler! Şeytanın adımlarını takip etmeyin. Kim şeytanın adımlarını takip ederse bilsin ki şeytan ancak hayasızlığı ve kötülüğü emreder. Kıymetli Müslümanlar, verem ile alakalı da bir duyurumuz var.
Bizde 4'e kadar serbest, siz düşün.
İnsan hayatını ve sağlığını tehdit eden hastalıklardan biri de veremdir. Bir zamanlar halkımızın arasında ince hastalık, dermansız hastalık diye bilinen ve ölüm saçan bu hastalık, çok şükür ülkemizde bugün tehlikeli hastalık olmaktan çıkmış, erken teşhis ve düzenli tedaviler ile kontrol altına alınabilmiştir.
Öyle diyor.
Her şeyin bir sebebi olduğu gibi verem hastalığının sebebi de verem mikrobudur. Akciğer veremi olan hastaların öksürük ve aksırıkları ile havaya saçılan bu mikroplar bizi hasta eder.
Bu sesi ayarlamamız lazım. Unutuyoruz.
Güneş ışığı girmeyen evlerde, kahvehane gibi toplu yaşam alanlarında, havalanması iyi olmayan yerlerde günlerce, hatta aylarca canlı olarak kalırlar ve insanları hasta edebilirler.
Üçüncü
Bu nedenle evlerimizin ve bulunduğumuz ortamların havalandırılması çok önemlidir. Verem hastalığının başlıca belirtileri şunlardır. 15 günden fazla süren öksürük, kanlı balgam çıkarma, gece terlemesi, zayıflama ve halsizlik. Bu belirtilerden en önemlisi ise öksürüktür. Öksürüğü 15 günde geçmeyenler, kanlı balgam çıkaranlar ya da diğer belirtilerden herhangi birini kendinde hissedenler hiç gecikmeden verem savaş dispanserlerine başvurmalıdırlar. Verem bugün korkulacak bir hastalık değildir. Düzenli kullanıldığı takdirde ilaçla 6 ila 9 ayda %100 tedavi edilebilmektedir ve erken teşhis edildiği takdirde tedavi çok daha kolay ve başarılı olmaktadır. Verem belirtileri olanlar kendileri ve toplum için doktora gitmekle mükelleftir. Hastalığa yakalanmamak için gereken bütün tedbirleri almalıyız. Yakalandığımız takdirde ise vakit geçirmeden tedavi için verem savaş dispanserine başvurmalıyız. Verem savaş dispanserlerinde yapılan tetkik ve tedaviler tamamen ücretsizdir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Estaizu billah inned dîne indallâhil İslam. Muhakkak ki Allah katında tek din İslam'dır.